Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Ticaret Doğduğu Sokaklara Geri Dönüyor projesi kapsamındaki Çarşı Mahallesi, Sakarya Caddesi, Belediye Sokak, Saray Camii Meydanı ve Belediye İş Merkezi Üstü Sokak Sağlıklaştırma Projesi'ne ilişkin yapım çalışmaları başladı. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Ticaret Doğduğu Sokaklara Geri Dönüyor projesi kapsamında Çarşı Mahallesi Sakarya Caddesi, Belediye Sokak, Saray Camii Meydanı ve Belediye İş Merkezi Üstü Sokak Sağlıklaştırma Projesi'ne ilişkin yapım çalışmaları başladı. Proje kapsamında seksen bir dükkanda cephe yenileme ve çevre düzenleme çalışmaları gerçekleştirilecek. Alandaki her çalışmayı yakından takip eden Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, hepimiz için ayrı bir öneme sahip olan tarihi çarşımızda yürütülen her çalışmayı titizlikle inceliyoruz. Amacımız hem çarşıda dükkanı bulunan esnafımıza hem de oradan alışveriş yapan veya turistik amaçlı ziyaret eden vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet sunmaktır. Yaptığımız bütün çalışmalarda çarşının kendine has özelliklerini korumaya ve tarihi yapısını bozmadan ilerlemeye çok özen gösteriyoruz. Proje dahilinde gerçekleştirdiğimiz bütün çalışmalar tamamlandığında ise modern mimariyle buluşturduğumuz tarihi çarşımız daha güzel ve çok daha kullanışlı olacak dedi.